Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün ee, yine kameralarda T D doksanımız var ve arkasında şöyle gelir misin? Arkasında e, Ahi Tarım'ın yapmış olduğu rezalet bir römorkumuz var. Arkadaşlar römorktan bahsedeceğiz. Römorka e, yapacağımız işlemlerden bahsedeceğiz. Arkadaşlar römorkumuz biraz daha gel şöyle. E, çift kapak, yan yana çift ilave, e, altı tonluk bir römork. E, dubleks, dubleks lastiğimiz var arkadaşlar, şamiyelsiz. Arkadaşlar bu römorku e, biz sekiz bin küsür liraya e, yaptırmıştık. E, hazır almadık, yaptırdık. altı tonluk römork olarak yaptı. Bu römorku bize bu Ahi Tarım. Aşağıda Kadışehir var. Oraya yaptırdık arkadaşlar. Bu römorka biz ne yapacağız arkadaşlar? Bu römorkun e, bugün yarın zaten onun videosu da gelecek. Komple römorku baştan sona yeniden dizayn edeceğiz kendimiz. Arkadaşlar şu menteşeler değişecek. Kapak menteşeleri e, daha sağlam bir şekilde daha e, sağlıklı olan kaba menteşe takılacak. Dahasında arkadaşlar römorkun altında işlemlerimiz olacak. Şöyle bir çalıştırayım. Damperi kaldırayım. Devam edelim. Önce hortumu takayım. Arkadaşlar römorkumuz iki senedir bizde. Ama ve lakin memnun e, olduğumuz taraflar da var. Olmadığımız taraflar da var. Biz bu römorka arkadaşlar on on iki ton hafriyat attık. Hafriyat çektik sürekli. O yüzden biraz römork tez yıprandı. Onlardan bahsedeceğim. Şu damperi kaldırayım. Şöyle gelir misin? Arkadaşlar damperimiz ee, damper boyu yüksek kaldırıyor. Bu güzel bir şey. Şöyle altına baktığımız zaman arkadaşlar damperimizin altında ee, tahta yok. Normalde römorkların altında tahta olması gerekiyor. Damperin altında tahta olması gerekiyor ki yani e, şu ezilmeleri yapmasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi damperin altı haritaya dönmüş bir vaziyette. Biz ne yapacağız abi? Bu damperi sökeceğiz. Dampere yatıracağız.
Bu damperin alt, altına fabrikasyon e, şekilde tahta yapacağız. Kendimiz tahtasını falan çektik, ayarladık çamdan. Altına tahta yapacağız. Komple buraları bozacağız. Şu gördüğünüz ızgaralar arkadaşlar daha sıklaştıracağız. Daha düzgün bir şekilde yapacağız. Bunlar biraz zayıf kalıyor. Bunları belki biraz daha kalınlaştırabiliriz. Ondan sonrasında pimler arkadaşlar. Pimler biraz zayıf. Onları e, gresörlüklü pim yaptıracağız. E, detaylı bir çalışma yapacağız bu römorkta. Hatta ki mahas, mahas ayarlarını da değiştirebiliriz arkadaşlar. Mahasta bir oynama yapabiliriz belki. Çünkü mahaslar, mahaslar güçlü koymuş. Ama e, belki yaprak sayısı artırılabilir. Onunla da ilgilenebiliriz. Yani arkadaşlar römorku detaylı bir şekilde komple elimizden geçireceğiz. Sağlam bir şekilde sağlam bir römork yapacağız. Yani o bu römorku yapana da römork nasıl yapılır? Biz amatör biçimde yapacağız. Yani römork imalatçısı değiliz. Veyahut başka bir şey imalatçısı değiliz ama iyi kötü elimizden gelecek. Gelir. Ee, bunu da o adama e, göstermiş olalım. Römork nasıl yapılır? Römork nasıl sağlamlaştırılır? Sağlam römork nasıl yapılır? Bunu adama göstermek amacıyla göndereceğiz. Arkadaşlar pistonumuzu e, bağlantısını biraz ileri çekebiliriz. Burayı biraz ileri alabiliriz. Tabii ki onlar oksijen kaynaklı yapılacak. Gazaltı kaynaklı yapılacak. Ama bizim şu andaki amacımız damper altını düzenlemek, tahtalamak arkadaşlar, sağlamak için. Şöyle bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, kapak yere hemen hemen de değmek üzere. Şöyle bir içine alalım. Yani bayağı dikiyor arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir e, dikiş yapıyor. Şöyle baktığımız zaman bu kapaklar falan arkadaşlar sacı zayıf kullanmış, ince kullanmışlar. Ee, sac ince olduğu için römork tez elden çıkıyor, tez yamuluyor. O yüzden biz bunu acayip bir şekilde sağlamlaştırmamız lazım. Şöyle arkada gördüğünüz gibi Levent İsa <laughs> o da bizim şeyimiz. En altta o e, sabit arkadaşlar. Bu sabitti, bunu <clears throat> böyle menteşeli yaptık. Sağa sola takıldığı zaman kırmasın diye. Arkadaşlar kapakları düzenleyeceğiz. İçinde bir çalışmamız olacak. Yani e, baştan söylediğim gibi römorku sağlamlaştırmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yani çok sağlam bir römork yapacağız. İnşallah baştan sona dizayn, baştan sona modifiye diyelim. Yapacağız güzelce.
Bakalım durum bize ne olur. Römork şu anda işimizi görüyor arkadaşlar. Büyük. Kapasitesi de büyük. Dediğim gibi bu römork altı tonluk. Biz buna on ton, on iki ton hafriyat attık. Hatta ki hatta e, kum getirdik. Kantara çıktık. on tonu da geçtiği de e, oldu. İlaveli bir biçimde getirdik. Biraz da biz hor kullandık arkadaşlar. Rengi güzel. Şöyle baktığımız zaman rengi traktöre uyumlu arkadaşlar. Yani şu şekilde traktöre uyumlu. Zaten boyası da New Holland boyası diye geçiyor römorkun. Bir tane su tankımız var arkadaşlar burada. Bunu da iyi yere konumlandırmış. Fena değil. Arkadaşlar buradan deterjan vardı. Buradan deterjanı sıkıyoruz. İşte e, hala da içinde deterjan var. Burada musluğumuz vardı, su. Yani buradan deterjan sıkıp buradan elimizi yıkıyorduk. Ee, tabii ki muslukları sağ olsunlar çalmışlar, kırmışlar. Kimin yaptığı belirsiz. Bu şekil bir çalışmamız olacak arkadaşlar, Allah nasip ederse. Şase düzenleme işlerimiz, kapak düzenleme işlerimiz, taban sacı, makaslar, ondan sonra belki piston öne alma işlemimiz olacak. Yani bu römorkun üzerinde bir iki üç gün çalışacağız. Güzelce yapacağız. Belki arkadaşlar e, boyayabiliriz güzelce. A'dan Z'ye belki komple yeni boya atabiliriz. Belki e, alt kısmı bu şekilde grimsi. Bu ne renk lan? Neyse bu rengi ben seçemiyorum. Bu griliği belki siyahlaştırabiliriz. Siyaha boyayabiliriz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz bizim diğer römorku boyadığım gibi. Belki e, şaseyi şey yapabilirim. Siyah yapabilirim. Şase siyah, römork mavi. O yetmiş elli altıya uyarladım arkadaşlar. Bu da doksanla New Holland'da T D'ye uyarlandı. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Güzel bir römork yapacağız Allah izin ederse. Yani römorkta oynama yapacağız. Tabii biz şase muse bu işlerden anlamayız, bunu yapamayız. İmkanlardan dolayı olmaz. Böyle bir video gelecek arkadaşlar. Bu e, arada römorku e, tanımış olalım. altı tonluk Ahi römork, Ahi tarımın yaptığı römork e, diyelim. Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin, paylaşın, yükselelim arkadaşlar. Ee, daha iyi yerlere gelelim diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.